YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Venedik Film Festivali'nde Palazzo del Casino'nun önünde bir aradayız. E, Luca Guadagnino'nun e, burada dünya premieri yapılan e, Bones and All ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. E, Bones and All'da Luca Guadagnino kendi vampir filmini yapmak için yola çıkmış. E, özellikle e, yani korku türünde Suspiria haricinde bir denemesi yoktu. E, burada İngilizce bir e, stüdyo korku filmine imza atıyor. Ee, özellikle e, bir e, gezi e, romanından e, uyarlandığı çok belli oluyor filmin. E, o anlamda da yani Taylor Russell'ı başrole yerleştirse de e, daha ziyade Kathryn Bigelow'un e, bin dokuz yüz seksenlerde e, vampir filmleri tarihine e, adını bir başyapıt olarak yazdıran Near Dark'ının ardılı olarak konumlanan bir noktaya varıyor. E, ve Taylor Russell'ı da başrole yerleştirmesiyle ya oradaki hani yola çıkma mevzusu üzerine kurulu e, vampir western'i e, noktasında melez türde e, önce olmuş e, yaklaşımı burada e, Post-Obama dönemine transfer ediyor ve onun yanına da e, Timothée Chalamet'i ekliyor. E, bu anlamda burada bir e, fazlasıyla romantik bir vampir filmi izliyoruz. E, yani Call Me By Your Name'de fazlasıyla akla getiriyor. Yani öylesi bir e, tonu var. E, bunun ötesinde burada e, Trent Reznor, Atticus Ross var. E, bunun ötesinde e, Beginning'la dikkat çeken e, Gürcü görüntü yönetmeni var. E, böylesi bir ekip kurulmuş. Yani ilk kez çalıştığı isimler var genelde E, Luca Guadagnino'nun ama bu bir risk olmuş. Ya özellikle belli e, sinematografik anlarla, hani belli anlarda böyle montaj sekansla e, fazlasıyla devreye giren a-, şey sinematografik e, ce-, cezbedici anlar olsa da e, genel anlamda böyle çok klasik e, ana akım böyle e, şey e, açı karşı açı tekniğiyle ilerleyen bir yapıta imza atmış. Yani kolay, e, izleyici kolaylıkla avucuna alabilecek bir yapıta imza atmış. E, By Your Name'i de fazlasıyla akla getiriyor bu anlamda. Yani Suspiria ile I Am Love'dan ziyade e, Call Me By Your Name hayranlarını belki cezbedebilir ama özellikle buradaki yani senaryodan yola çıkan ve Luca Guadagnino'nun genelde çalıştığı senaristin e, devreye sokulması e, ve onun e, büyük oranda e, katkı vermesi beklenirken yani tam tersine bir etki bırakıyor. Ya daha ziyade burada bir böyle e, Young Adult Fiction e, uyarlaması hissiyatı bırakıyor. E, bunun ötesinde özellikle burada Jessica Harper, e, Suspiria remake'inden sonra bir kez daha e, Jessica Harper burada oynuyor. E, ve burada da yine e, e, Argento klasiğine müthiş bir saygı duruşu var. Bir sahnede gözüküyor ama hayran bırakıyor. E, tam bir Luca Guadagnino fetişine dönüşmüş. Mark Rylance da gayet iyi. E, bunun ötesinde hani diğer oyuncular çok iz bırakıyor mu tartışılır ama e, Lu-, e, Camille De Angelis'in e, kitabı ise e, gezi kitabı olarak böyle çok E, ucuz bir e, imalat hissiyatı bırakıyor. E, o açıdan da hani e, filmin düşüşü hızlanıyor. Bones and All ismi de zaten bu e, durumu anlatmak için fazlasıyla yeterli olabiliyor. Yani daha ziyade e, Kathryn Bigelow'un başyapıtı, e, vampir filmi başyapıtı Near Dark'ın e, post e, Obama döneminden e, romantik e, ardılı e, Android kuşağı için geliyor gibi bir hissiyat bırakıyor. Onların olmadığı bir ortam e, yaratma çabası hani niye var? O tamamen film boyunca tartışılır ve e, bunun ötesinde de çok böyle orta halli bir e, hissiyat yaratıyor film. Yani çok böyle e, yani üzerine uğraşılmış e, kareler yok. E, Luca Guadagnino'nun yani orta halli filmleri arasına giriyor. Benim e, Bones and All'a puanım on üzerinden beş. E, sizin Bones and All'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.